PSG Talon'un kompozisyonu kısa menzilli. Şimdi RNG'ninki kısa menzilli aslında.
Evet ve orta koridora güvenli bir seçime Victor'a yönelmek istedi Cryin.
Ben yine Tristana tarafındayım. Bu sefer de PSG'nin daha iyi çıktığını <laughs> düşünüyorum seçime saklamadan.
Biz Tristana'cıyız.
Ama bu sefer bir önceki kompozisyondan bence daha kırılganlar. Ne kadar altından kalkabilecekler onu görmek lazım. Artık koridor aşamaları da biraz daha zayıf.
Yani manşete şey atabilir miyiz o zaman? Yanlış kostüm maç kaybettirdi.
Daha iyi manşet atabiliriz buna ya.
Ne deriz?
Brahma kule altı çok çok zor ya.
Ama deneyecekler.
Oo, 4 kişi geliyorlar.
Işından geliyor, sıçra geldi. Kule altından çıkarmayı başardı orada rakibini ürküterek Maple. Gala'nın üzerinde Gala burada ilk kan alıyor. İkinci skorda Ming olacak. Bu skorda Dogo'ya gitti.
Alamet baskısı da var. Alametle birlikte bu arada Tristana orta koridordan almadı barikat. Ama oraya da bir geldi.
Ama onun için geç kalabilirler çünkü Wei üstünden ayrıldı ve yaklaşıyor alt koridora. Ve bir totemin üzerinden geldi buraya doğru. Evet, şimdiden üste dönüşe başladı bile Gala. Zaten burayı savunma ihtimali kalmadı. RNG'nin ve ilk kulede PSG Talon'a gidecek dakika 11'de. Altın farkı 2300 PSG adına. Ve Dogo burada bir barikat alıyor. Belki patlayıcı yükü kuleyi kullansa daha mı iyiydi acaba? Kaiwing'den kullanılan bir ulti. Şimdi alt koridordan ışından geldi ama yani ışından tamamlanmadan çok hızlı skor geldi.
Oo, çok hızlı düştü.
Fakat Kaiwing'i güzel yakalıyorlar. Nocturne'dan kullanılan bir ulti. Paranoya burada işleri değiştirebilir. Şimdi Paranoya ile birlikte Cry'nin üzerine atladı.
O çok vuruyor.
Yardıma Maple da geliyor kule altında iki skor. Ve iki kişi tutmama yeterli olacak. Xiao'dan bir sıçra nereye? Oradan çıkış yok Xiao. 3'e 1 bir değişim. PSG gaza bastı. Wei'yi de istiyor Maple. Bir de sıçra geldi üzerine. Gasp etti, ultiyi de kullanıyor ama.
Aa!
Son anda bir sıçra Wei'den.
Gerçi Dominik o kadar erken, çok erkenmiş ya. Daha kimse de zırh yokmuş ki Dominik'e.
Bir de eşyaları zaten hayalet dansçı eşyaları.
Dominik'e gerek yok şu anda.
Alt koridorda Xiao yakalanmış. Gaspettinler ultisini de kullanıyor ve Maple o kadar rahat bir skor ki Xiao hiçbir şey yapamadı.
Bu arada az önce Dogo'dan bahsettim. En yakın rakibine 2000 altın önünde diye. Rakip derken.
O orta koridorda paranoya kullanıldı, bir kule altı var. Hanabi tam zamanında çıktı kule hasarından. Şimdi Kaiwing geldi buraya, iki skor birden. River'a gidiyor. Uzaklaşmaya çalışan bir Ming var. Otomatik saldırı hasar yetmedi Dogo'dan ama orta koridor kulesini aldı. İkinci kuleye de hasar vuracak bu alamet. Yani bu kadar.
6000 altından fazla bir fark var. Ve maç öyle bir noktaya geldi ki. Hani biz Tristana'dan bahsediyoruz ama
Ve alt koridor ikinci kulesinde bir kuşatma var. Yine Gnar ultisini gasp etti orada Maple. Çok iyi bir pozisyon, harika gördü pozisyon.
Maple.
İki kişiyi duvara vurdu. Yalnız Gala kendini sıyırmayı başarıyor. Paranoia ile birlikte buraya gelen bir Hanabi var.
Hanabi geldi.
İlk skor yalnız Gala'ya gitti. Gala ikinci skorda alacak mı? Hayır, ikinci skor Xiao'da kaldı. Kuleyi aldı belki PSG ama iki skor verdiler burada.
<laughs> Bu arada Maple iyi bir yerden geliyor bu arada.
İyi bir yerden geliyor. Henüz üzerinde gasp ettiği bir ulti yok. Savaş başlatıldı şimdiden. Paranoia kullanılıyor. Arka tarafa geldi Maple. Ön tarafı tanklamaya çalışıyor. Kaiwing ilk düşen isim Ming oldu burada. Kaiwing'in canı çok az. Kaiwing kaçarken güzel bir Gnar ultisi Xiao'dan. Cryin pozisyonu da gayet iyi.
Kimse ölmüyor.
Gala'nın pozisyonu da gayet iyi. Maple ve Hanabi düştü. Karşında sadece Ming'i alabildiler.
Tamamen Gnar'a tünellediği için ya Maple, hadi bir önceki takip etseler farklı olabilirdi ama o pozisyon çok büyük trolledi Maple.
Ve ben sana ilk maç diyorum. Zulün toprağıyla Wei de biraz yardımcı olmuş oldu aslında ama bu Baron'dan çıkıp savaşmak istiyor gibi. Niyeti o görünüyor PSG'nin. Fakat Baron 4000 cana kadar düştü. Şimdi bıraktılar Baron'u. Kullanılan bir derin darbe var arkada.
Nar tek yedi.
Xiao yok oldu mega olamadan. Hanabi araya giriyor. Hanabi yine güzel bir sıçrayla çıkmayı başardı. Şimdi Gala Hanabi'nin üzerine gidip ultiyle o skor oluyor. İki nişancı canı da full. Yalnız Gala'yı yakalar.
Gala yakalandı.
Gala'dan güzel bir sıçra. Dogo vurmaya devam ediyor. Gala roket atlayışını kullandı. Gala da düşecek. 4 skor. Cryin ayakta kalan son isim.
Ay, alacak mı?
Alabildi mi?
Hayır.
Sersemletti ama o yeteneğin hasarı yok.
Çok önemli pozisyon ama maçın koptuğu anda geldi. Baron geldi. Baron'un, yani sadece Baron değil bu arada, bekliyorlar. Takım arkadaşlarının hepsine gelse. Sadece Baron'un 10.000 altına çıktı fark.
Evet, Hanabi üst koridordaki inhibitor kulesini almak yerine buraya ışınlanla katılmayı tercih etti. Burada savaş istiyorlar. Paranoya kullanıldı. Ardından ışından şimdi kronometreyle yine zaman kazanıyor Hanabi. Arka tarafta River oyalamaya çalışıyor.
River sıkıştırdı.
Gala'nın pozisyonunu engelliyor bu sayede. Ejder bitmek üzere. Ejder Dogo tarafından alındı. Artık Ejder ruhu da var. Ve artık oyunun sonunu görebiliriz. Fakat burada birebir bir değişim.
Maple.
Arka tarafta Cry'nin pozisyonu pek iyi değil. Dogo zıplamaya devam ediyor. Xiao Mega oldu. Belki duvara vurdu rakiplerin ama o da düşecek.
Aa!
4'e 1 bir değişim ve bu maçın sonu demek artık.
Yani onu bunu bilmem ama ben Tristana'cıyım İfoni. Bu kadar fark. Yani evet, normalde alt koridor bu kadar maçı değiştirdim ama iki maçtır erken oyunda alınan üstünlük, kulelerin kule barikatlarıyla birlikte hızlandırılan şampiyon yine orta oyunda acayip kırdı maçı. Yani evet, geçen maç PSG Talon biraz oyunda tutunabilmek için hamleler yapmıştı ama bu maç RNG'ye o fırsatı da vermediler ve seri 1-1'e geldi ama yani umarım Tristana'nın değeri takımların gözünde iyice artmaya da ya yeterince.